Merhabalar arkadaşlar. Kripto para borsaları genellikle Borsa İstanbul'dan hisse alırken ödenen borsa komisyonlarından çok daha az komisyon alır. Bu komisyonu bir kişinin referans linkinden üye olarak iyice düşürebilirsiniz. En büyük kripto borsası olan Binance'e üye olurken video açıklamasındaki linkten üye olursanız yüzde on komisyon indirimi alacaksınız. Binance, Binance ve T R Binance olarak ikiye ayrılıyor. İkisine de hesap açarak bağlayabiliyorsunuz bu hesapları. T R Binance'de çok daha az coin listeli ve vadeli işlemlerde olmadığından global hesabı kullanmak aslında daha elverişli. Ek olarak M E X C borsasındaki referans linkimi de video açıklamasında bulabilirsiniz.
Merhabalar arkadaşlar, tekrardan kanala bir başka ODAŞ videosuna hoş geldiniz diyelim. Bugün güzel bir gün tabii ki. Çünkü birkaç ay öncesinde, yani tarih olarak baktığımızda Şubat ayına herhalde denk geliyor. Ocak ayı, Şubat ayı. Bu dönem içerisinde verdiğimiz ODAŞ hissesi, proje tadında olarak koyduğumuz hissemiz hedef yerine, hedef bölgesine artık bugün ulaştı arkadaşlar. Elde ettiğimiz kar gerçekten ciddi. Ee, belki de e, ODAŞ'ı ilk söyleyen, ilk e, buradaki grafiği yakalayan eden kanallardan biriyiz. Twitter üzerinden paylaşımlar aynı şekilde buradan videolar eşliğinde bu süreci beraber yürüttük. Güzel bir yolculuk oldu açıkçası. Ee, buradaki maliyetimiz biliyorsunuz ki bir otuzdu arkadaşlar. bir yirmi sekizin altında kapatırsa o zaman stoplarız diye başlamıştık bir yola ve ardından bu bir otuz maliyetiyle yaklaşık bir iki hafta civarında bir şey bekletmişti herhalde. Ve ardından durmadan yukarıya doğru giderek gerçekten çok iyi, çok e, kuvvetli bir boğa yaşayarak gitti hissemiz. E, hep yüzleri güldürdü yani. Bu süre içerisinde de biz biliyorsunuz ki yaptığımız e, haftalık videolarda yine Twitter üzerindeki paylaşımlarla beraber tepki alabileceği yerleri, yani e, şu noktadan satış yiyebilir, şuraya kadar düşer, geri toplar falan diyerek alsatlarla beraber aslında adet arttırma yoluna gitmiştik neredeyse. Tabii ki ben şunu da söylüyorum her zaman. E, ben sizin planınızı bilemem. Kendinize yeten miktarı bilemem, yatırım yaptığınız miktarı bilemem. Ama burada bir hedef noktası vardı bizim için. Ve bu hedef noktasını esas alarak hareket ettik. Ee, buradaki hedef noktamız bizim aslında <clears throat> çanak hedefiyle beraber aslında beş altmış civarları falandı.
Ama sonra dedik ki yani evet bu e, kuvvetli bir boğa gerçekten hareket edecek gibi görünüyor. Bir üstteki direnci hedefleyelim diye söylemiştik. Ve buranın e, bir direnç olarak bu noktanın seçilmesinin sebebi de hem kısa vadede altı sıfır dört e, bir iki Fibo direnci vardı. Hem orta vadede bir altı yirmi direnci vardı. Aynı şekilde arkadaşlar uzun vade içerisinde de artık o kadar uzun ki şuna bakın, açamıyoruz bile. Heh. altı yirmi altı bölgesinde uzun vadeli bir Fibonacci'nin de direnç olarak bulunmasıydı arkadaşlar. Ee, burası aynı şekilde önemli bir yerde anlayacağınız üzere. Ee, o yüzden bu noktayı bir direnç olarak kendimize seçtik. Ee, bu noktayı hedef olarak kendimize seçtik ve bugün e, kapanışı altı otuz dörtte yapmasıyla beraber, hani kapanış da artık burada olduğu için herkes buradan hareket yapabileceği için e, tam bu noktaya doğru çekiyorum okumuzu. bir otuz maliyetten buraya kadar. Yani arkadaşlar şahane. Neredeyse beş katına çıktı konulan ana para. E, bizim maliyet noktamızın neredeyse beş katına gitti. E, belki de kriptoda vesaire falan bile hani zor elde edilecek bir şey. Tabii ki şunun da farkındayız hepimiz. E, bu süre içerisinde döviz de hareket etti. E, o yüzden aslında direktman beş katına değersel olarak bir yükselme yok. Ama eminim ki bu kadar kısa süre içerisinde, bu kadar e, birkaç ay içerisinde yaşanan en esaslı yükselişlerden birini, belki de bütün borsa içerisindeki en e, güzel yükselişlerden birini biz burada beraberce yakalamış olduk. E, bu açıdan belki de en başarılı proje tadında zaten bu arkadaş oldu. Dolar bazında baktığınızda da öyle oldu. Ya başka hisselerimiz de vardı yüzde yetmiş seksen getiren. Onlar e, dövize karşı daha değer kaybedilmeyen zamanlarda olduğu için onlar aslında görün, e, göründüğü halden daha kıymetliydi. Şimdi biraz enflasyondan dolayı her ne kadar kar erimiş olsa da T L olarak baktığımızda mecburen, ama zaten bizim artık borsamızın e, bir süre için önümüzdeki aylar için aldığı hal bu. Yani tabii ki bir enflasyon düşmesi olacak. Bizim yapmaya çalıştığımız şey doğru atlara oynayarak, attan kastım hisseler, bu enflasyonun üzerinde bir getiri elde etmeye çalışmak arkadaşlar. Yani aslında işten anlayana, biraz şansı yaver gidene belki bu dönem normal dönemden bile daha iyi. Çünkü daha da yüksek getiriler elde edilebilecek volatil bir dönem yani. Ve borsa endeksinde yukarıya doğru gidişatında her ne kadar yakın zaman içerisinde e, pek çok manipülasyon, yani manipülasyon da demek istemiyorum aslında. Mesela bank olayı yani.
Ee, Twitter'dan yaptığım paylaşımlar içerisinde sıkça söylemiştim. Şimdi banka gidiyor. Giderken hiç kimse vay niye gidiyor işte çok şikayetim var hani mağdurum falan demiyor. Ondan sonra düşerken vay efendim böyle olur mu işte banka bankalar böyle iner mi çıkar mı böyle hareket eder mi tüh işte böyle mağduruz şöyle mağduruz yani çıkarken hiç öyle bir muhabbet olmuyor tabii ki. <laughs> Neyse, bu konu üzerindeki görüşlerimi merak ediyorsanız Twitter'dan yazdıklarıma bakabilirsiniz zaten. Çok uzatmayayım yani, girmeyeyim o noktaya. Ee, durum budur yani arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde e, hedeflediğimiz noktaya giden bir hissemiz var. Çok güzel bir oran var. Şimdi bazılarını soracaktır. Kesinlikle soracaktır yani yorumlarda zaten. Hani burası son mu? Zaten buradan daha yukarıya gitmeyecek mi? Hayır, gidebilir. Neden gitmesin? Ama biz en dip bölgeyi bulmuşuz ve en kısa süre beklemişiz ve neredeyse beş katına yakın yükselmiş. Yani ODAŞ'ın şu anda otuz liralara falan gitmesi lazım ki altı liradan bizim zaten hali hazırda elde ettiğimiz karı hani yeniden aynı kar noktasına gitsin. Yani belki de gidecektir. altıdan neye gidecektir? sekize gidecektir. altıdan dokuza, ona, on beşe gidecektir. Olabilir, olabilir. Ama bu süre içerisinde biz zaten yapacağımız karı yaptık. Hedeflediğimiz, daha bu yolun başında hedeflediğimiz noktaya geldik. Her ne kadar hedefi dediğim gibi yukarı yönlü revize etmiş olsak da az bir şey. beş yetmiş bölgeleri diyorduk. altı yirmiye çekmiştik. Ee, böyle yapmış olsak da yani bizim başlangıçtan beri öngördüğümüz, yani e, bu proje tadında, niye proje tadında dediğimiz, burada gördüğümüz potansiyel nokta zaten buydu. Bununla beraber çok güzel bir şekilde hedef noktasına gitti ve artık e, güzel bir yolculuktu. Arkadaşı başarılı bir e, proje olarak rafa kaldırıyoruz arkadaşlar. Şimdi kısa bir şey olarak e, bunun sonrasında öteki yeni proje tadındamıza da ufak bir bakacağım en sonunda videonun. Onu söyleyeyim, korkmayın. Datagate merak edenler var çünkü. Özellikle de bu ara biraz gıcıklaştı son birkaç gündür. O yüzden. Şimdi onun haricinde bu hisse gelecekte ne yapabilir? Yani daha buranın devamı yok mu diye baktığımızda ne yapabilir? Şimdi arkadaşlar buradaki direnç yerini bir çizelim bakalım. Uzun vade direnç olarak görünen yer. Trend direnci. Şimdi bunu bir şöyle çizelim. Tam da böyle manidar yerlere doğru geliyor. O yüzden bir çizelim bunu. Şimdi bu bölge kuvvetli bir direnç bölgesiydi ama ODAŞ gayet güzel bir şekilde üstünde kapanış yaptı. İkna edici bir hareket yaptı. Gün içerisinde altı yirmi bölgelerinde bir gezindi şöyle. Ardından kapanışa doğru hacimli bir şekilde yukarıya şöyle indikatörlerimizi atayım, pardon. Daha önce fark etmediğim için.
Güzel bir kapanışla beraber yukarıya doğru kıracağını sinyalini verdi. Endeks hani e, o kadar da umurunda olan bir şey değildi ODAŞ'ın kendi trendi içerisinde. E, orada da biraz işlerin yoluna girmesiyle beraber, ki bundan ne kastettiğimi hemen söyleyeyim. Biz geçen hafta nereden döndük arkadaşlar? Ben geçen hafta diyorum, e, hafta içerisinde. Bakın ben Twitter'dan yazmıştım. üç bin yüz altmış üç bizim kısa desteğimiz, kırılırsa üç bin elli dört ilk destek, ardından da iki, iki, iki sekiz yüz seksen destek noktamız olur diye söylemiştim. Ee, buradaki yükseliş trendini kırdığımızı, yani şu çok e, yukarıya doğru çok sert yükseliş trendini kırdığımızı, bakın şuradaki üç e, dört yüz on dört bölgesinden dönüş gördüğümüzü, burada kırdığımız trendten onay aldığımızı kısa e, grafiklerde baktığınızda saatlik, dört saatlik grafiklerde net görünüyor. Buradaki çizgiyi üç dört defa denedik arkadaşlar. Üzerine çıkamayınca zaten satış geldi sonrasında. E, bu bölgeyi aşağıya doğru yeniden kırarak düzeltmemize devam etmiştik. Yani yatay seyir zaten yan tahtalara yarar diye çok konuşmuştuk hatta. O kısım da ayrı bir konu. O yüzden onu da uzatmayacağım hiç ekleyerek sonuna. Burada üç bin elli dört noktasından dönüş görmüş olmamız güzel oldu. Yani kendi içerisinde ve üç bin yüz altmış üçün dönüş görerek üzerinde kapatmamız güzel bir şey. Şimdi direnç noktası olarak üç üç yüz yedi bölgesi bizim önümüzde. Buradaki üç üç yüz yedinin üzerinde mum kapatmak bizim işimize yarayacaktır. Bu da kısa bir endeks e, yorumu olarak dursun elinde hala daha ODAŞ'la ilgilenen kim, kimselerin. Şimdi buradaki altı yirmi altı bölgesinin üzerine kırılması olumlu bir şey. Ve burada çizdiğimiz grafik içerisinde yedi kırk iki önümüzdeki ilk direnç görünüyor. Yani e, aslına bakarsanız oraya kadar bizim çizdiğimiz grafik içerisinde görünen bir durum yok. Buradaki ana yükseliş trendi bizim için önemli arkadaşlar. Buradaki trend gerçekten önemli. Ee, bunun kırılması zaten biraz bir şeylerin başlangıcı haline gelecektir. Ee, o yüzden dikkat edilmesi gerekiyor. Yine aynı şekilde kısa kısa böyle trendler, e, saatlik günlük hareketlere böyle trendler çizilebilir. Şimdi yani yedi yirmi altıya gitse ondan sonra şu bölgeye yeniden bir e, desteğine inse altı bölgesine doğru hem buradaki kısa trende de değmiş olur mesela önümüzdeki günlerde, haftalarda. Olabilir, gayet olası bir şeydir. Aynı şekilde ondan sonrasında e, buradaki sekiz yirmi altı bölgesinde bir direnç var arkadaşlar. sekiz yirmi altı hem kısa hem de buradaki orta vadeli Fibo'nun bir noktası.
Ee, zaten onun ardından gelen yerleri şimdi söylemeye gerek yok. Çıkarsa bakarız yani. Yine de siz buranın bir fotoğrafını alabilirsiniz. Buradaki Fibonacci noktaları neler? Ee, gelecekte bakabilirsiniz. Bizim için aslında önemli olan yerler bunlar yani. yedi kırk iki artık önümüzdeki ilk direnç. Bu altı yirmi altı yirmi altı bölgesinin üzerinde kalıcılık sağlanırsa, ki sağlanmış gibi duruyor bugün ikna edici bir yükselişle beraber. Pazartesi birden bir e, şok olmazsa, şok çıkmazsa e, gayet güzel üstünde kapatmış gibi görünüyor. Dediğim gibi yedi kırk iki ve sekiz yirmi altı bundan sonraki yükseliş bazlı önemli bölgeler olacaktır. Buradaki trend kırılmadıkça çok büyük bir sıkıntı yoktur. Ama yani yine de şunun uyarısını da yapayım. Gelecekte daha şimdiden işler yolunda giderken uyarısını yapayım. Birkaç ay içerisinde de olsa biz çok sert bir boğa izledik. Çok sert bir hedefine gitme izledik. O yüzden tıpkı banka hisseleri gibi arkadaşlar, sert bir şekilde yukarı gidip sert bir şekilde aşağıda gelebilir. O yüzden biraz dikkatli olmanız da fayda vardır diye de ekleyelim. ODAŞ hakkında yaptığımız yorumlar bunlar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz ekstra bir şey olursa yorumlarda veya Twitter'dan bana mesaj olarak iletebilirsiniz. Şimdi mevcut proje tanımımız olan Datagate için bir yorum yapayım. Kendine ayrı bir video çekmedim çünkü söylediklerimin dışında bir şey olmadı yani. Ve özellikle bu dönemde zaten biraz Twitter'ı hani tercih ettiğimi fark etmişsinizdir. Oradan yazmak, bu komple bir video çekmekten çok daha basit, kolay ve hızlı yani pratik. Şimdi burada yine aslında ODAŞ gibi bir yapı vardı yani arkadaşlar. Yine aynı yapı. Çanak, kulp, mega boyda e, ve ardından benzer yapı. Geçtiğimiz yıllar içerisinde neredeyse yani aylar öncesinde falan. E, ne yaptı bu arkadaş? Dolar olarak da T L olarak da eridi. Öyle bir raddeye geldi ki e, dolar bazında vesaire artık baya baya değersizleşti. Ardından bir düşen kırmıştı. Şu anda buradaki T L bazındaki onay hareketiyle beraber dolar bazına biraz sıkıntı yaptı aslında. Kırdığı trendin altına indi. Bu biraz gıcık bir durum. on bir doksanın altında kapanış olmadıkça diye söylemiştim. Bu bölge geçtiğimiz günlerde iki defa test edildi. Şimdi Datagate'in hani ee, ben hiçbir şekilde aslında olumsuza döneceğini zannetmiyorum bu süre içerisinde ama yani buradaki trendin kırılması e, her ne kadar onay pahasına da olsa şurada e, üzerine çıktığı alandan biraz tatsız. Yani buranın altına kırıp şurada kırdığı büyük trendten bir onay alma sürecine girişebilir. Ama endeks bazında baktığımda endeks bazlı bir hareket de yok. Yani Datagate bunu yapacaksa tamamen kendi kendine, kendi e, derdiyle yapacak yani gerçekten. O yüzden on bir doksan altında stop aranıp, stop yapılıp ardından da buradaki on mesela on bölgelerinden işte on otuz on on bölgelerinden yeniden bir giriş aranabilir. Ya da şu yapılabilir. Tek kurşun gibi değil de hani kademeli alım satım diye videomuz var ya kanalda. Bu şekilde bir e, mantık oluşturulabilir. Bu on bir doksan bölgesinden bir alım. İşte nedir? Buradaki Fibonacci on bir yirmi bölgesinden bir alım. on on bölgesinden bir alım gibi düşünülebilir. Yani buradaki e, stopu gerçekten de buradaki e, kırdığımız trendin T L bazlı direkt altına inmek olarak belirlemek. E, bu ara aklımdan geçen şey. Çünkü hani bir sıkıntı görüyor musun desen hayır, yapı gayet güzel. Daha öncesinde bizim proje tadındaki hisselerimiz zaten buna benzer grafikleri olan şeylerdi. Kristal'de, Odaş'tı, hani bu hep benzer yapı. Yani kristalin grafiğini açıyorsunuz aynı arkadaşlar. Baksanıza. Yani çanak, kulp aynı. Değmiş ve tıkır tıkır gitmiş bu da. Aynı şekilde. Bakın direncinden de dönmüş milimetrik yani. Gayet güzel uymuş. Ki o kadar hani sığ hisse işte o girdi bu girdi muhabbeti yapılmasına rağmen bu böyle. Bana kalsa Datagate'in şu anda yani tavan falan kapatması lazım. Direktman tavana kitlemesi lazım. Ne bileyim artı altı, yedi falan buraya dokunmuşken işte karanlık odada artı yüzde beşler altılar falan hani böyle böyle sert alım olaylarının olması gerekiyor bence. Ama enteresan bir satış şeyi var. Mesela ben genelde pek bakmam ama A K D'sine yani e, alım satımına, takasına baktığınız zaman orada da sıkıntılı bir durum görünmüyor yani. O yüzden bu hissede bilerek bir baskılanma hali var. Ee, buradan artık onay alıp bir yükselme hareketine girişmesi güzel olur. Biliyorsunuz ki on dört üzerine attığında, yani buradaki on üç doksan yedi üzerinde artık boğa akımı biraz kuvvetlenir diye söylüyordum. Bu arkadaş oraya dokunmadan bu bölgeden direnç yedi. Yani direnç oldu. on üç altmış bölgelerinden döndü. Yani hala da benim inancımda buradaki proje tadında olayında bir değişiklik yok. on bir doksan altına stop diye söylemiştik. Direktman stop şeklinde kullanılacak bile olsa, yani öyle bir strateji yapılacak olsa, kademeli alınmayacak olsa öyle bir durum da yok yani. Ee, şu anda yine de oranın üzerinde kapatmışız. Bakalım haftaya nasıl olacak? Ben de merak içerisindeyim gerçekten. Son iki günde böyle bir tatsız tatsız hareketler yaptı. Şuradaki trendi hiç kırmayıp buradan destek alıp şuradaki on iki yirmi bölgesinden destek alıp dönmeliydi aslına bakarsınız. Ama bu demektir ki zaten e, proje tadında olarak Datagate'i eklerken e, şunu söylemiştik. Daha tam boğa hareketine yani başlayamamış, hala arada olan, belki de hani tam böyle öteki taraf mı, yani buradaki on on iki bölgesine retestler mi olur, yoksa e, buradan direktman yukarıya mı döner diye kararsız kaldığımız ve ardından yukarıya döneceğine hani biraz daha fazla oran verdiğimiz, biraz daha fazla ihtimal verdiğimiz bir hisseydi.
Bakalım, izlemeye devam ediyorum. Şu anda bozulan bir yapı yok ama buradan yükselse hakikaten hoş olur artık yani. Uyuz uyuz durmayı bıraksa. <laughs> Böyle söylemiş olayım. Dediğim gibi Datagate ile alakalı da bir sorunuz varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorum bazında, Twitter tarafında. Durum budur. Yani şu anda incelemek düşüyor, izlemek düşüyor açıkçası bize. E, yapı benzer yapı. Daha önce çalışmış bir şeyden bahsediyoruz burada. Neden olmasın diyor ve hedef bölgelerini buradaki iki Fibonacci bölgelerine doğru çizmiştik. Yani burada iki iki yüz yetmiş iki, iki dört yüz on dört. Yani bir çıksın da hedefini belirleriz. Hareketine bir başlasın, on dört üstü bir kapanış göreyim. Ee, ben hedefini seçeceğim onun ondan sonra. Önce on dördün üzerinde kapanarak beni bir ikna etmesi gerekiyor. Böyle söylemiş olayım arkadaşlar. Tekrardan gayet güzel bir yolculuktu diyeyim. Ee, burada ODAŞ gerçek bir başarı hikayesi haline geldi diyelim. Ee, belki de pek çok Twitter üzerinden paylaşan, e, farklı farklı şeyleri olan, uzmanlıklı olan, teknik, temel vesaire insanlar bile aslında biraz daha sonrasında bizim bunu bulduğumuzun dahil olabildi ODAŞ içerisine. iki fiyatlarından, üç fiyatlarından, dört fiyatlarından biz bunu tam dip bölgede bulabilmiş olmanın korkunç başarısını elde ettik. Böyle söylemiş olayım. Ee, bu yolda eğer bizimle beraber işte yani ODAŞ'tan bir karınız olduysa, şöyle söyleyeyim. ODAŞ'tan karınız olduysa ne kadar karınız olduğunu yorumlarda bizimle beraber paylaşın arkadaşlar. Söyleyin işte şuradan aldım, şuraya kadar tuttum, aldım, sattım ve işte bu kadar oldu. Miktar olarak değil, yüzde olarak paylaşın. Nasıl isterseniz yani. Böyle söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan başka videolarda, başka proje tanıdalarda görüşmek üzere arkadaşlar.